Programların önceki bölümleri, gündemdeki haberler ve daha fazlası kanalt.com ve sosyal medya hesaplarımızla her geçen gün daha geniş kitlelere ulaşarak izlenilir ve takip edilir olmaya devam ediyoruz. Uydu yayınlarının yanında kanalt.com, sosyal medya hesapları, telefon uygulamaları ve Radyo T üzerinden yayınları kesintisiz ileterek her geçen gün izleyici sayısını arttırıyoruz. Siz de firmanızın bu geniş kitlelerle buluşması, tanınır ve bilinir olmasını istiyorsanız bize ulaşın. Kanal T, Kıbrıs Türk'ünün kanalı.
Kanal T ekranlarında Gündem Özel devam ediyor değerli seyirciler ve sıcak gelişmelerle devam ediyoruz programımıza. Eylül 2020'ye ait ek mesailer yarın ödeniyor değerli seyirciler. Bu da önemli bir haberdi. Çünkü uzun bir süredir bu bekleniyordu. Bakan Dursun Oğuz yaptığı açıklamada ek mesailerde 6 ay geride olduklarını, bu bağlamda sendika başkanlarıyla geçtiğimiz hafta yapılan görüşme varılan uzlaşma ve görüş birliğini de hatırlatarak Mart ayı içerisinde Eylül 2020'ye ait mesainin yarın ödeneceğini açıkladı. Biraz sonra zaten KTAMS Başkanı Sayın Bengihan'la bir telefon bağlantımız olacak ve onunla da hem bu konuyu hem farklı konuları konuşacağız. Bunu da söylemiş olalım değerli seyirciler. Evet, dolayısıyla Eylül 2020'ye ait ek mesailer yarın ödeniyor. Bu sıcak bir gelişmeydi, sıcak bir açıklamaydı. Sayın Dursun Oğuz tarafından yapıldı. Öte yandan Sayın Amcaoğlu'nun 12. sınıflara ilişkin açıklaması vardı. Biliyorsunuz haftaya pazartesi günü 12. Sınıfların bitirme sınavları olduğu için okullar yüz yüze eğitime açılacaktı. Ve bu bağlamda da 12. sınıfların eğitim hakkı engellenemez şeklinde bir açıklama yaptı Sayın Amcaoğlu ve Her türlü imkanı sağlık çalışanlarına vermeliyiz. Çözüm odaklı hareket edilmelidir. 5 hafta içerisinde bitirme sınavları yapılacak. 29 Mart tarihinde öğretmenlerin, personelin PCR testlerini yaptırarak 5 hafta içerisinde seyreltilmiş eğitim ile bitirme sınavlarını yaparak sağlıklı bir şekilde öğrencilerin üniversite sınavlarına hazırlama hedefinde olduklarını açıkladı. Bu arada önemli bir açıklaması daha var Sayın Amcaoğlu'nun. Yaş gruplarına göre giderek etaplar halinde öğrencilerin okullara çağrılacağını da ifade etti Sayın Amcaoğlu. Yaş gruplarına göre etaplar halinde öğrenciler okullara çağrılacak. Öte yandan karma eğitim sinyalleri şeklinde de algılanan bir açıklaması vardı ama önce Sayın Güven Bengihan hattımızda, ona merhaba diyelim. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler Güven Bey. Efendim, ülkemizde pahalılık giderek artıyor. Bir taraftan da insanların gelirinin de düştüğü bir süreçten geçiyoruz. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Sizin hükümetle olan görüşmeleriniz nasıl seyrediyor? Bunlarla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii ülkede hem TL'nin döviz karşısında değer kaybetmesiyle hem ekonomik yönden yaşanan sıkıntılar hem de bazı kötü niyetli iş insanlarının özellikle de marketlerde yüksek kar marjıyla temel tüketim maddelerindeki ortaya çıkan ürünlerdeki fiyatların artışı ve piyasanın pahalanması katmerlenerek halkın alım gücünün daha da gerilemesine neden oluyor. Bunlar yaşanırken de maalesef hükümet edenler ekonomik yönden zaten ülkenin darboğazda olduğunu söyleyerek bu darboğazla ilgili mücadele etmek zorunda kalan halkın alım gücünün korunması için bu fahiş fiyatlarla satış yapılabilmesini önleme noktasında da maalesef yetersiz kalıyor. En önemlisi bu süreçte özellikle temel tüketim maddelerinde bir fiyat sınırlandırılması, narh uygulamasının devreye girmesi elzemdi. Burada insanların hükümetine ve devletine olan güvenini de sağlayacaktı. Çünkü zaten TL'nin döviz karşısında erimesine bir şey yapamıyorlar. Onu anlamaya çalışıyor insanlar. Doğrudur. TL döviz karşısında değer kaybediyor. Zaten bir hafta içerisinde sadece %10'luk bir kayıp yaşandı. Genel ortalamaya baktığımızda ekonomide çok büyük bir sıkıntılar yaratmıştır dövizden kaynaklı TL'nin erimesi. Bunun üstüne hükümet edenlerin de piyasanın pahalı olmaması adına bazı müdahaleler yapamayınca bu konuda halk korumasız, savunmasız kalarak daha da kötü günlerin yaşanmasına neden olmuştur. Özellikle şunu vurgulamak isterim. Bugün et kasap reyonlarına baktığımız zaman kuzu etinin 120-130 TL'ye çıktığını görüyoruz kilosunun ve bunu alabilecek, yani kuzu etini alabilecek kişilerin, özellikle de özel sektörde çalışanların değil kuzu etini, zeytin ekmeğe muhtaç kaldığını maalesef üzülerek belirtmek istiyorum. Ancak bu konuda maalesef hükümet gerekli tedbirleri alamadı. Bazı uygulamalar, ekonomi politikaları anlamında da KDV indirimine gidilse, temel tüketim maddelerinde kaldırsa belirli süreliğine bu süreci atlatabilmek için en azından bir hem halk rahatlayacaktı hem de buradaki hükümetine ya da devletine karşı duyarlılık ve güvenilirliği de artacak. Bu konuda maalesef sıkıntı yaşandığını gözlemliyoruz. Bunun dışında da size söylemek istediklerim, hükümetin ekonomik kaynak yok söylemleriyle birlikte bir bakıyoruz ki her sıkıştığında sürekli emekliye, kamu çalışanına, özel sektör çalışanına yönelik bir hak geriletmesi, bir budama gündeme geliyor. Görüyorsunuz 1500 TL'lik katkıya başvuran kişi sayısı 58 bin rakamlarındayken ödemesi yapılacak olan kişi sayısının 49.815'e düşürüldüğünü gördük. Yani bir elemeye tutuldu. Yani başvuran kişiler arasında bir eleme yapılması ne kadar sağlıklı oldu? Neye göre sınırlandırma getirdiler? Neye göre muhasip veya avukatlara ya da bu kapsam dışında bırakanlara neye göre dışında bırakıldı açıklanmadı. Ancak İşveren kesimine yönelik sosyal sigorta prim desteklerinde herhangi bir elemeye, herhangi bir kapsam dışına gidilmedi. Burada çok büyük bir adaletsizlik yapıldı. Bugün sosyal sigortalara işverenin ödemek zorunda olduğu primlerle ilgili mükellefiyeti aylık 30 milyon ve bunu maalesef Maliye Bakanlığı üstlendi ve işverenler arasında bir eleme yapmadı. Bu ne kadar sağlıklıdır? Yani siz emekçiye, özel sektör çalışanına gelince 1500 TL'lerde içinden eleme yapıyorsunuz. Bazı kapsam dışında bırakıyorsunuz bazı kesimleri. Ancak bu işverene destek olduğu zaman işveren tüm kesimlere, market patronlarına, üniversite patronlarına ve şu an devletin bütçesinden fazla serveti olan kesimleri dışında tutulmaması bir adaletsizlik, bir ayrımcılıktır ve bu süreçte de tasarruf yapılmaması ve sürekli hemşiresinden, doktorundan pandemi hastanesinde görev yapan insanların 24 saat nöbette olduğu süre verilen yemeğin kesilmesi zamanlama olarak bir kere doğru değildir. Yani açık ve net söyleyeyim. Bir kere orada tasarruf yapıyorsunuz ancak Sağlık Bakanı komple kendi makam odalarını, yerlerdeki mermerleri, odalardaki çiçekleri değişti. Yani bunu gördüğümüz zaman da maalesef hükümet edenlerin çalışanlara ve emeklilere yönelik haksız bir tutum sergilediğini ama belli çevrelere de kamu kaynaklarını sorumsuzca kullandırdığını gözlemlememiz bizi derinden üzmüştür.
Bir başka konu da yine Sayın Bakan tarafından hükümetin bu konuyu tartışacağı söylendi. O da şuydu. Nisan'dan itibaren 4 aylık hayat pahalılığının dondurulacağı konuşuldu. Bu konudaki görüşleriniz nedir? Çünkü henüz bir karar alınmadı bu konuyla ilgili. Sadece böyle bir tartışma var.
Bir kere ülkede ekonomik yönden sıkıntı olduğu aşikardır. Bunu kimse inkar etmiyor. Zaten sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de ekonomik yönden bir sıkıntı olduğu, hatta dünyadaki birçok ülkede pandemiden kaynaklı ekonomik daralmaların, bazı iş yerlerinin kapandığını, 50 bine yakın kişinin işsiz kaldığını, 5 bin iş yerinin kapanmak zorunda kaldığını biliyoruz.
Ve sorumlu sendikacılık anlayışıyla bunların nasıl üstesinden gelinebilir şeklinde ortak akılla ekonominin birazcık canlanması konusunda el birliğiyle bir uzlaşı masası çağrılmasını ve alınacak olan kararların birlikte, yani kıt kaynakların eşit oranda kullanılması konusunda bizlere çağrı yapılmasını ve bunların adil bir dağılımla olabileceğini iletmiş olmamıza rağmen maalesef görüyoruz ki bizlerle bu konuda görüşülmeden, konuşulmadan zaten kamu çalışanı ve emeklilerden geçen yılda Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayı hayat pahalılığı dondurulmuştu. Artı 2021 yılı Ocak, Şubat, Mart ayına yansıması gereken 10.65'lik hayat pahalılığı bunlarda kesinti yapıldı, çalışanlara, emeklilere verilmedi. Ancak hükümet yine durmuyor. Bu kaynakların küt olduğunu söylüyor. Sürekli kamu çalışanlarından bir kesintiye gidiyor. Ancak bir de bakıyoruz ki bazı kesimlere kaynak sıkıntısı ve onlardan herhangi bir muafiyetlerinden, teşvik ödemelerinden bir tasarruf yok. Yani bugün üniversitelerin aldığı teşvikler ilelebet devam mı edecek? Yani bugün üniversitenin öğrencilerinin bu ülkeye girişlerinde karantina parasını maliye mi üstlenecek? Niye üniversite patronları devletten daha zengin oldu şu an ülkemizde? Neden bu kişiler kendi öğrencilerinin karantina parasını ödemiyor da biz aylık 30 milyon karantina parası vermek zorunda kalacağız? Yani kaynakların adil ve eşit oranda paylaşılması gerekse bunun bilincinde olsa hükümet bunları yaşamazdık. Her türlü sıkıntı yaşadıklarında kamu çalışanlarının hayat pahalılığı, kamu çalışanlarının ücretleri, kamu çalışanlarının fazladan çalıştırıldıkları ek mesaileri gündeme geliyor. Ben şunu sorarım. Kamu çalışanları bu ülkede devleti temsil eden ve halka hizmet eden kamu görevlileridir. Kamu çalışanlarının sürekli ötekileştirilerek verimsizmiş gibi gösterilmesi büyük yanlıştır. Düşünülmesin ki kamuda 18 bin asıl ve sürekli kadroda olan sınav geçerek, sınavlarda başarı göstererek devlete istihdam edilen insanlar var. Bunun büyük bir çoğunluğu polistir, askerdir, hemşiredir, doktordur, cezaevi çalışanıdır, gümrük çalışanıdır, vergi çalışanıdır, sigortalardır, motorlu araçlardır. Bu insanlar sınav geçerek girdi ve bu insanlar halka hizmet eder, devleti temsil eder. Sürekli kamu çalışanlarını maaş ve ücretleri tartıştırılması devlete karşı olan itibarı en önemli sarsacak unsurlardan biridir ve yanlış çatışmalara sebebiyet vermektedir. Orada yapılması gereken haksız kazanç eden, bu ülkede Milyarlarca insanın maaşına denk gelen servete sahip olanların ülkesine servet vergisi adı altında kötü durumunda destek olmasıdır. Bir kere dünyanın hiçbir yerinde olmaması gerektiğine inandığımız şu prensip var. Bir iş insanı ve patron ilgili ülkenin bütçesinden daha zengin olmamalıdır. Yani milyarlarca insanın geçim kaynağı olan asgari ücret, asgari ücretin milyarlarca insana gelen bir rakamının belli başlı kişilerde bu servetin olması haksızlıktır ve doyumsuzluktur. Ve neticede emekçiler çatıştırılıyor, özel ve kamu. Burada önemli sorgulanması gereken haksız kazanç olmaması gerekenden fazla gelire sahip olanların emekçileri birbirine düşürmesinden kaynaklıdır. O yüzden bu yapılacak olan kesintilerin doğru olmadığını ve bu konudaki sesimizi de çıkaracağımızı ben bir kere daha sizler aracılığıyla iletirim.
Güven Bey, çok teşekkür ederim programımıza katkı koyduğunuz için efendim.
Ben çok teşekkür ederim. Sendikamız KTAMS'a halkımızla bu şekilde ulaşma ve ses verebilme adına bize yardımcı olduğunuz için iyi yayınlar dilerim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Evet değerli seyirciler, KTAMS Başkanı Güven Bengihan'la bir telefon bağlantısı yaptık ve görüşlerini aldık. Özellikle çok tartışılan ve bir konu vardı biliyorsunuz, hayat pahalılığı konusu, hayat pahalılığının dondurulması konusu. Bu konudaki görüşlerini aldık ve mevcut durumla ilgili değerlendirmelerini aldık Sayın Bengihan'ın. Ve değerli seyirciler, bir başka önemli konu, bunu da paylaşmak istiyorum. Programımızın artık sonuna geldik ama özellikle 5+1 toplantısıyla ilgili olarak Sayın Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir açıklaması vardı. Bu açıklamayı da paylaşmak istiyorum size çünkü Sayın Çavuşoğlu ancak gözlemci olabilir dedi. Doğu Akdeniz'deki kaynakların hakça paylaşılmasının önemine de işaret etti Sayın Çavuşoğlu ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu amaçla AB'ye ortak bir Doğu Akdeniz Konferansı önerdiğini ifade etti.
Çavuşoğlu buna tüm Akdeniz ülkeleriyle Doğu Akdeniz'de şirketi olan ülkelerin katılmasını istediklerini belirterek henüz AB'den bir cevap alamadık dedi. Kıbrıs'ın katılımının sorun olarak görüldüğünü kaydeden Çavuşoğlu, biz de Rum kesimini tanımıyoruz. Bu konuda nasıl Kıbrıs müzakereleri Kıbrıs Türklerinin de olduğu ortamda görüşebiliyorsak hakça paylaşımı da görüşebiliriz. Bu konuda herkesin esnek tutum sergilemesi gerekiyor dedi. AB ile diyalog artmalı ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve kendisinin Avrupalı muhataplarıyla temaslarının eskisine göre sıklaştığını da ifade etti Sayın Çavuşoğlu ve geçmişte AB ile Türkiye ilişkilerinin Doğu Akdeniz'deki durum nedeniyle olumsuz ilerlediğini, geçen yıl Aralık ayında AB Liderler Zirvesi'nde uzatılan eli kabul ettiklerini hatırlatan Çavuşoğlu, biz o günlere dönmek istemiyoruz, olumlu gündemi devam ettirmek istiyoruz ifadelerini kullandı ki sıcak bir de bilgi aktaralım size. Avrupalı liderler Türkiye ile olan göç anlaşmasını ve gümrük birliği konularını da masaya yatırıyor. Bunlarla ilgili gelişmeleri de size sıcağı sıcağına aktarmaya devam edeceğiz ilerleyen günlerde değerli seyirciler ve bugünlük programımızın sonuna geldik. Kısa bir aradan sonra sevgili Ferda Ekinci sizlerle birlikte olacak. 16.20'de de sevgili Serhat İncirli'nin programını izleyeceksiniz. Mehmet Çakıcı da onun bugünkü konuğu olacak. İyi günler efendim.